Merhaba arkadaşlar, sizlerle birlikte Roblox'ta hikaye yapacağım. Dolphin'in hikaye yapacağım. 1, 2, 3, 4, 5. Of ya, fakir olmaktan çok sıkıldım. Artık ben şey yapmak istiyorum. Evim nerede benim? Ev gel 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 gel. Ev yapmam. Evim burada. Sağ olsun. Açın. Ah. Tamam. Ben maalesef bir şeyler yapıyorum. Yok bilgisayar. Hayır, ben de burada yapacağım. Yok. Bak. Arkadaşlar çok güzel bir şey buldum. Ben saklanacağım. Siz de beni bulmaya çalışın. Ben de saklanayım. Hadi bulun beni. Yorumlara yazın nerede bulduysanız. Tamam. Bulanlara like atalım. Buradaydım. Of. Çok fena sıkıştım. Ama şu an kaydetmemişim. O zaman şurada saklanacağım. Burada. Hadi bulun beni. Dikkatli bakın. Bir yerde olabilirim. Dur bir dakika. Kamerayı kaldırayım. Tamamdır, bulun beni. Bulanlara herkese yorumlara kalp atacağım. Bulamayanlara kalp atmayacağım. Hadi. Tamam. Burada saklan. Ben bir bembeyazım. Tamam. Şimdi nerede? Şimdi burada saklanalım. Tamam, sonra bulabilirsiniz beni. Bulun beni. Biraz kolay olabilir ama yine de bulun.
Kolay olduğu için bulanları tebrik ediyorum. Bulunanları burada saklan. Eski karakter dönüyor. Tamam. Şimdi saklanalım. Şimdi yukarıda biraz saklanalım. Yok. Tamam. Tamam. Böyle saklanıyorum. Bulun beni. Bulanları tebrik ediyorum. Bulan bu. Nerede saklansak? Hadi bir bu. Bu biraz zor. Hazır çok zor. Nereye zor? Bulanları tebrik ediyorum. Kamerada. Yok. Buraya kadar. Tamam. Buldum seni. Burada. Ne? La dışarı. Şimdi dışarıda saklanacağım. İyi dostlar. Hadi bulun beni. Bulun beni. Bulamadım. Arkadaşlar buradan bu kadar olsun. Saklambaç oynadık. Hikaye yerine. Ama boş verin de eğlenceliydi.